Denize mahsur kaldık part 2'deyiz arkadaşlar. Tamam. Abi ne yapacağız şimdi bak. Kum gerekiyor mu bize? Evet. Ama şey yok mudur su? Evet. Çok ihtiyacım var arkadaşlar. Tamam, buraya iyice kazalım. Arkadaşlar bizim evet. Evet arkadaşlar, mod falan yapmıyorum. Bunlar mod değildir, haberiniz olsun. Kendimiz yaptık. Neyse acayip. Oo, ben burayı kazmam gerekiyor acil. Acil. Ben buraya şey yapıyorum kanka. Burası bizim alanımız olsun. Değil mi? Evet. Şunları şöyle tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşımı izliyoruz ne yaptığını. Allah, düştüm, ölüyordum az daha. Tamam arkadaşlar, arkadaşım keşfe çıkmışken biz de şu kumları kazalım. Çünkü su elde etmiş oluruz, değil mi? Alanımızı biraz küçültüyorum, çok kusura bakmayın. Çünkü kumlar bize yarayabilir şey, değil mi? Değil mi kanka? Çünkü ne olacağı hiç belli değil. Şu alttakileri kazıyoruz. Evet. Arkadaşlar şu kumu tam 11 tane kum yeter. <coughs> Neyse arkadaşlar, tamam. TNT yapmamız gerekiyor. Ama yapamayız. Kum bundan yapabiliyoruz. Hemen aldım. Şundan da alıyor. Bir şeyler yapıyoruz. Lamba yapmamız gerekiyor. Akşamları ne yapacağız lambasız? Işık gerekiyor bize. Aa bak, bunu yapabiliriz. Bana versene. Şunlar varsa bana ver, yaparız. Yok, yapamayız. Meşale de gerekiyor. Çok. Akşamları ne yapacağız? Kanka bak, keskin kum taşı yaptım ha. Attım hepsini. Ne yapacağız? Ben keşfe çıkayım mı? Evet arkadaşlar. Arkadaşım da buraları biraz yani çalışsın. Bizi rahat bırakalım.
Evet, ilerliyor. Gitmeyi deniyorum bakın şu an gitmeyi deniyorum. Bakın gidilmiyor. Şu an bak gitmeyi deniyorum, gidilmiyor arkadaşlar işte. Aa, tavuk izliyor. Tavuk da öldüreceğim. Tavuğu arkadaşlar tamam. Evet. Arkadaşlar eğer sınırı aşarsak biz artık sınırda kalacağız değil mi? Değil mi? Kanka. Yok, sınırda kalırsak, sınırı geçersek kanka sınırda mı kalacağız? Bence sınırda kalıyorduk. Aa kanka ben sınırda gideyim tamam mı? Ben sana oradan ağaç atayım, ne diyorsun? Evet. Evet. Ne yapıyorsun şu an sen? Çakma atsana be. Oksijen yapacağım. Oksijen yapacağım. Versene çakma. Deneyeceğim be. Deneyeceğim be. Suya çakmak. Ananı yanıyorum. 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 Oğlum çakmak bitiyor. Neyse. Dur evi yakayım da biraz şey olsun. Tamam. Aydınlansın. Al. Kanka üzgünüm, kendimi yakıyorum. Kanka kendimi yakıyorum. Yanmıyorum. Ama yaktım birkaç tanesini. Ya. Tamam. Arkadaşlar siz de bize yardım edebilirsiniz. Arkadaşlar like bu videodan sonra like atarsanız bize eşyalar gelecek yeni. Videodan sonra like atarsanız bize eşyalar gelecek. Değil mi kanka? Tahta bilmem ne mum falan öyle şeyler gelecek. Videodan sonra abone hemen atın. Evet.
Kanka kendimi boğuyorum, üzgünüm. Biliyorum. Kendimi kapatıyorum hatta. Şöyle göstereyim sana. Şöyle kıralım. Şunu kırmalıyım. Kendime bir yer yapıyorum. Tamamdır. Çıkabilirim artık. Ah, güneş batıyor. Kaç gündür buradayız? Biz kaç gündür buradayız? Kanka biz kaç gündür buradayız? Kanka. Biz kaç gündür buradayız? Ha. Tamam. Tamam. Evet. Evet. Tamam arkadaşlar, part 3 gelecek. Part 3 gelecek.